Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Olayların, tartışmanın bitmediği Survivor iki bin yirmi birin finaline yaklaştıkça heyecan artıyor. Dokunulmazlıkların önemli olduğu son haftalara girerken kırmızı takımın dokunulmazlığı kazanmasının ardından mavi takımdan birinci eleme adayı da belli oldu. Birinci eleme adayını söylemeden önce en güncel bilgiler için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Olaylı Ada Konseyi'nde tartışmaların yaşandığı gecede ilk eleme adayı mavi takımdan en fazla oyu alan Poyraz oldu. Strateji yaptıklarını söylediler. Siz Poyraz'ın eleme adayı olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce hak etti mi ve elenmeli mi? Düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Bu arada ikinci dokunulmazlık oyunu analizimizde kanalda en kısa sürede olacak. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.